Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine buluştuk. Sizinle beraber arkadaşlar bugün eee kasa açma videosu yapacağız. Geçen eee, videoda söylemiştim arkadaşlar. Eee, onun için de yani bu video içinde eee, like atarsanız sevinirim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi eee, kasalarımız toplam arkadaşlar yirmi bir yirmi iki gibi eee, kasalar var. Yani yirmi iki tane. Eee Ee, bir de arkadaşlar size silahlarımı, bazı silahlarımı göstereyim. Yani set, setimi göstereyim. Şu an arkadaşlar neden kasa açma videosu yapıyorum? Çünkü e, üç gün kalmış. Bıçağında üç gün kalmış. Deagle'ın beş gün. E, sonra Kar doksan sekizin de üç gün kalmış arkadaşlar. O yüzden yani hiç açmadım. O yüzden para falan toplayamadım. E, yani o yüzden. Şimdi arkadaşlar o zaman e, biz kasayı açmaya başlayalım. Evet, bakalım ne çıkacak. Yıldız kasası güzel. Neyse onu sonra açarız artık. Ee, bin materyal güzel. Güzel. beş bin o da güzel. Aa, arkadaşlar bakın bu arada buradan bana beş bin ay beş yüz gel beş yüz E P geldi. Sonra iki bin geldi. bir bin geldi. Acaba şimdi ne gelecek? Aa, beş yüz, beş yüz geldi. Şimdi iki bin beş yüz. Oo, bayağı iyi. yedi yüz elli tamam, güzel. Bayağı iyi. Ee, tamam güzel. Vektör pek kullanmıyorum ama görev için kullanırım. Tamam, üç da güzel. Güzel. otuz beş bin çok iyi. Çok iyi bak, benim çok işime yaradı. beş, beş tane yok artık. Arkadaşlar şu an bayağı şanslı gidiyoruz. Yani çok iyi şeyler geliyor. iki adet karakter mükemmel ya. Şu an yani Zula yani beni sevindiriyor şu an. on bin tamam güzel, bayağı iyi. yirmi bin oha. yüz elli bin çıksın bir de. yirmi bin çıktı, neyse güzel o da. Bakalım destek kasası. Bundan güzel şeyler bekliyorum. Oo arkadaşlar bu arada bu, e, kasalardan çıkanları da açacağım. Yani destek falan, aha bakın arkadaşlar bunları da açacağım. Arkadaşlar şu an bayağı mutlu oldum yani. Çok güzel şeyler geldi.
Aa, üç bin X P geldi. Bakayım, ben kırk üç seviyeymişim. Ee, yıldız. Tamam, dört yıldız. Ee, e, Zula Pes için güzel. Tamam, bu da güzel. Güzel. Ben zaten destekle pek ilgilenmediğim için yani benim için ne gelirse sorun değil yani. Yani bunlar ne gelirse artık yani ben pek ilgilenmiyorum. Ama güzel yani, üç günlük falan. Süresi uzun olsun benim için iyi yani. iki bin tamam, güzel. Şimdi karakter kasasından ne gelecek bakalım. Güzel. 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 Şimdi bir günlük gelmiş. Ben karakterlerimi bir, ben bunu istiyorum. Daha güzel ya. Ee, şimdi arkadaşlar o zaman biz ilk önce destelerimizden yok ya, ya da ilk önce materyal. Bir e, materyal geldi. Yani çok iyi. Çok iyi, bayağı iyi. Hatta ben e, şu Deagle'ı e, yükselteyim. Aa, hadi be. Bakayım. bin iki yüz. Ben o zaman marketten bir tane şey alayım. Ee, setler değil. Materyaller, evet. dört binmiş. Tamam, alalım şunu. Ha bir dakika, yalnız. Pardon ya. Ee, şuraya gelelim. Tamam, bir tane aldık. Açalım şunu. Tamam. Şimdi sanırım yükseltebiliriz. Ee, bakalım. Yükseltelim şunu. Evet. Bakalım yükselecek mi? Yükselmezse artık başka zaman. Hadi be. Neyse artık arkadaşlar ben şeye geçeyim. Ee, hadi bakalım. Oo, destansı tamam, güzel. otuz çıkmış ya. Hiç kullanmadım. Pompalı ya. Ben pompalı hiç kullanmıyorum. Tamam, buna bir Kar doksan sekiz ile ilgili bir şey gelse güzel olur. Ya ben Bora'yı ne yapayım ya? Bora kullanmıyorum ben. Kar doksan sekiz ile ilgili bir şey gelsin. Hadi. Çok istediğim. Aa bak bu iyi. Bak D S R bazen kullanıyorum. İyi. Şimdi arkadaşlar son destemiz. Güzel yani. Normal. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün de yani yirmi bir tane kasa açtık. Yani arkadaşlar mükemmeldi yani, bayağı gördüğünüz gibi arkadaşlar yüz dokuz bin kazandım. Yani bayağı iyi.
Ee, arkadaşlar o zaman bir dahaki kasa açma videosu e, için arkadaşlar like atarsanız sevinirim. Bir de arkadaşlar ya arkadaşlar şurada kardeşim <laughs> söylüyor kaç like diye. Ya zaten istediğim kadar like gelmeyeceği için like atın diyorum. Yani bir sınır belirlemek yerine serbest e, bir like istiyorum ben. Yani like atsanız güzel olur. Abone olsanız da güzel olur çünkü bir de zil butonuna da basıp tümü derseniz bütün videolarıma anında ulaşabilirsiniz. Yani arkadaşlar bugün de işte gördüğünüz gibi kasalar açtık. Kasalar e, biraz beni üzdü. Yani üzdü derken içinden çıkanlar biraz üzdü. Keşke mesela süper platin gelebilirdi yani mesela o gelebilirdi, ben onu çok istiyordum. Ee, süper platin destesi. Ondan çok güzel şeyler çıkıyordu. Ama yani keşke destelerden de benim kullandığım silahlardan çıksaydı. Hep kullanmadığım silahlar çıktı. Neyse arkadaşlar. Bir de arkadaşlar şu Deagle olmadı ya. Artı üç yapamadım artık. Başka zaman yapacağım. Neyse artık. Arkadaşlar bu arada bana istek atın. Ee, birlikte arkadaşlar V S atarız. Ee, yakında arkadaşlar bir tane daha e, Zula videosu daha atacağım. Montaj programımı indirdim arkadaşlar. Montaj, e, montaj yapıyorum. O yüzden arkadaşlar mesela birinci attığım video yani bayağı uzun sürdü. üç gün sürdü. Çünkü arkadaşlar o Camtasia, yani ben Camtasia kullanıyorum. Daha kolay olduğu için kullanıyorum. Bayağı Camtasia sekiz o da dokuz değil. Camtasia sekize alıştığım için ben onu kullanıyorum. Camtasia sekiz e, yani şimdi otuz gün falan diyor ya, ben o yüzden etkinleştirmek için keyif falan e, bir sürü uğraştım. Sonra olmadı, tekrar indirdim. Sonra bir de arkadaşlar sonra indirdim. Sonra e, montaj yap, e, yaptım. Yani son yani üç dakika falan kalmıştı. E, montaj yaparken üç dakikayı montajlayacaktım son. E, sonra arkadaşlar birden dondu, yanıt vermedi. Sonra arkadaşlar tekrardan kendi kendini kapattı. Sonra ben tekrar sildim, yükledim. Ee, bir de ondan sonra da tekrar montajlarken yani yine son on dakikayı falan montajlayacaktım. Ee, o zaman da yine ekran kapandı. Sonra e, yani uyku moduna geçti birden bilgisayar. Ben de bilmiyorum. Ee, sonra tekrar açayım dedim. Sonra bilgisayarı kapattım yanlışlıkla. Sonra yine o çöp oldu. Sonra üçüncü güne geldim. O üçüncü günde yaptım yani sonunda. Yani arkadaşlar nasip olmuyorsa olmuyor.
Neyse arkadaşlar, bu bilgileri veriyorum çünkü arkadaşlar e, şu an L G S bitti filan. E, vid-, neden video atmıyorum diyebilirsiniz. İşte bunun nedenini söylüyorum. Neyse arkadaşlar, e, bugün de işte kasaları açtık. Bir dakika kasa açmasına görüşürüz.
No, I can't be responsible, responsible. It ain't my fault.